Evet, Akademi 12 kanalına hoş geldiniz çocuklar. 6. Sınıf Fen Bilimleri dersi Bölüm 2. Destek ve hareket sisteminde eklemler kısmını bu videoda ne yapacağız? Anlatacağız. Şimdi biz eklemleri iki başlık altında inceleyeceğiz. Birisi eklemin yapısı nedir ne değildir ona bakacağız. Eklemler ne işe yarıyor onları ne yapacağız öğreneceğiz. Görevini öğreneceğiz. İkincisi de nedir? Eklem çeşitleri. Yani vücudumuzda kaç tip eklem çeşidimiz var onları göreceğiz ve vücudumuzdaki eklemlerimizi ne yapacağız? Örneklendireceğiz. Şimdi eklemin yapısına baktığımız zaman, eklemin bir kere kelime anlamına baktığımız zaman kemiklerin birbirine bağlanmasını, bağlandıkları yere biz ne diyoruz çocuklar? Eklem diyoruz. Kemikler bükülemez ama eklemler sayesinde ne yapabilir? Hareket edebilir. Şimdi vücudumuzda herhangi bir kısmını hareket ettirmemiz için nelere ihtiyacımız var? Tabii ki eklemlere ihtiyacımız var. İskeletimizde hareket yeteneğine göre 3 tip ne var? Eklem çeşidimiz var. Bunlar nedir? Oynar eklemler, oynamaz eklemler ve yarı oynar eklemler. İlk önce bu konuyu anlatmadan önce, bu tarafı anlatmadan önce ne yapalım? Eklemin yapısını bir inceleyelim. Şimdi iki tane kemiğim var. Yani düşündüğüm zaman bilek eklemlerime baktığım zaman iki tane kemiğim var ve bu iki kemik birbirine ne yapıyor? Eklem sayesinde bağlanıyor ve bu eklem sayesinde ben ne yapıyorum? Hareketimi kolaylaştırabiliyorum. Hareket etmemi sağlayabiliyorum. Şimdi bu iki eklemin arasında ne var çocuklar? Eklem sıvısı var. Bu eklem sıvısı iki tane kemiğin kıkırdağının birbirine ne yapmasını engelliyor? Sürtünmesini engelliyor. Nasıl ki evlerimizde düşünün. Kapılarımız gıcır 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 yapmasın diye annelerimiz babalarımız ne yapar? Kapıların o menteşe kısımlarına ne yapar çocuklar? Azıcık yağ damlatırlar. Neden? Sürtünmeyi azaltsın diye. Hafif sıvıdır ya. İşte aynı şekilde eklem sıvısı da o yağın işlevini görüyor aslında. Ne yapıyor? İki tane kemiğin birbirine aşınmasını engelliyor. O yüzden eklem sıvısı önemli çocuklar. Eklem sıvısı kaybolduğu zaman çeşitli hastalıklar ne yapıyor? Boy gösteriyor. Örneğin kireçlenmeler başlıyor. Örneğin romatizmalar başlıyor. O yüzden eklem sıvısını yerinde tutmamız lazım. Hemen örnek veriyorum. Hemen şöyle şöyle yapıyoruz değil mi? Aslında bu nedir? Çok zararlıdır. Çünkü siz kemiklerinizi ne yapıyorsunuz? Oradaki eklem sıvılarını oynatıyorsunuz. O yüzden ne yapıyoruz? Bu hareketi yapanlar için konuşuyorum. Özellikle dikkat edip yapmıyoruz efendim. Şimdi iki tane kemik gösterdim gördüğünüz gibi. İki kemikten çocuklar birisi tümsektir, birisi de çukurdur. Ve birbirlerine ne yapar? Kenetlenirler.
Kolay ve çok yönlü hareket etmemizi ne yaparlar? Sağlarlar. Eklem kıkırdakları da önemli. Yumuşaklık, hafif böyle esnek bir yapıları vardır. O da ne yapar? Hareketi kolaylaştırmada etkilidir. Kemikleri birbirine bağlandıkları yerlere biz ne diyormuşuz? Eklem diyormuşuz. Vücudumuzda da çeşitli eklemler var. Bunlar kimler mesela? Cigülümü hemen getiriyorum. Cigülüme baktığımız zaman evet, kafatası eklemim var çocuklar. Hemen bakıyorum, alt çene eklemim var. Evet, çene eklemim var. Hemen arkasında gördüğünüz gibi şu uzuvlarımın birbirine bağlandığı omuz eklemlerim var. Dirsek eklemlerim var. Sonra bacaklarımın kalçaya bağlı olduğu kısımlar var. Kalça eklemlerim var. Atıyorum burada uyluk kemiğimle kaval kemiğimi ve baldır kemiğimi birbirine bağlayan dirsek kemiklerim, diz kemiklerim var. Dirsekler şunlardı. Diz kemiklerimde neler bunlar? Omurgalarım var, omurlarım var, bel omurlarım var çocuklar, sırt omurlarım var. Bunlar önemli. Şimdi bunlara baktığım zaman bunların tabii ki çeşitlerini ne yapmamız lazım bilmemiz gerekiyor. Çünkü sorularda ne yapıyor? Bunlar geliyor. Bu oynar eklemler kimler acaba? Kolay ve çok yönlü hareket etmemizi sağlayan kemiklere biz ne diyoruz? Eklemlere ne diyoruz? Oynar eklemler diyoruz. Vücudumuzdaki eklem içerisindeki eklem sıvısı sayesinde ne yapıyor? Çok güzel bir şekilde oynamayı sağlıyor. Böyle hani önceden bir bebek vardı, böyle pıtır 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 dönerdi. Hareketi ne yapardı? Kolaylaştırırdı. Aslında eklemlerimize ne yapabiliriz? Kolaylaştırmada çok güzel bir örnek temsil edebilirdi. Her iki kemik, yani kemiklerimizi düşün, eklem bağlarıyla birbirlerine ne yapmıştır? Bağlanmıştır. Eklemler vücudun en çok sorun çıkaran bölgelerindendir çocuklar. Bölgelerinden biridir daha doğrusu. Sürekli baskı altında oldukları için ayakta duruyoruz ya. El ya da ayak bileği kolayca ne yapabilir? Burkulabilir. Bu burkulmalar sonucu da ağrı ve şişme olursa ne yapıyoruz hemen? Doktora başvuruyoruz. Küçük bir dipnot verdikten sonra oynar eklemlerimizi hemen tanıtacak olursak hemen gösteriyorum. Cigulim sağ olsun yardımcım geliyor. Evet, omuz eklemlerim şuradan çocuklar. Kalça eklemlerim, dirsek eklemlerim, diz eklemlerim benim nedir çocuklar? Oynar eklemlerime örnektir. Şuradaki bilek kemiklerimde, bilek eklemlerimde nedir? Oynar eklemlere örnektir. Oynamaz eklemler kafatası böyle duruyor. Hiçbir şekilde dönme yapmıyor. Oynamazdır fakat altındaki çene eklemim birazcık daha farklıdır. Birazcık daha nedir? Hareketlidir. O yüzden bunu ne yapıyoruz? Yarı oynar tarafına tarafında gruplandırıyoruz.
Ve kuyruk sokumumuz tam şurada bulunuyor çocuklar. Kuyruk sokumumuz da kesinlikle ne yapmıyor? Hareket etmiyor. İki tane zaten kuyruk sokumu ve kafatası hiç oynamayan eklemlere örneklerimizdir. Yarı oynar eklemler de hareket kabiliyeti böyle azıcık olan, az hareketli olan eklemlerim. Bunlar kimler? Çene eklemlerim, boyun, omurlarımda bel, sırt, boyun omurlarım hepsi nedir çocuklar? Yarı oynar eklemlerime örnekleridir diyorum. Ve ne diyoruz? Eklemlerimize iyi bakıyoruz. Eklemlerimizi, parmaklarımızı, ayaklarımızı ne yapmıyoruz? İşte kıtlatmıyoruz. Çok önemlidir. Eklem sıvısını korumak adına çocuklar ne yapıyoruz? Vücudumuzdaki iskeletimize çok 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 dikkat ediyoruz diyoruz ve videomuzu bitiriyoruz. Videomuzu izledikten sonra ne yapıyoruz efendim? Akademi 12 kanalına abone olmayı unutmuyoruz. Hoşçakalın.